Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber böyle bir taşınabilir tamir ışığı yapacağız. Arkasında ayarı var. Şuradan switch'inden aktifleştirip şey yaptığımız zaman ışığın şiddetini falan ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde kullanımı olacak. Daha detaylı inceleme videolarını zaten yüklerim. Şimdi yavaş yavaş biz bunu yapımına geçelim. Bu ledler power ledler, yani normal ledler gibi değil. Gördüğünüz gibi şurada 3 adet seri birbirine bağlı ve her biri 12 voltta çalışıyor. Bu haliyle birbirine paralel. Siz buradan 12 volt verdiğinizde hepsine 12 volt gidiyor. O şekilde yanıyor. Siz de bunlardan herhangi birini almanız yeterli. Biz tabi bunun için tasarımı yaptık. Evet arkadaşlar, bu hale geldiğinde şu kabloların altta kalmamasına dikkat edin. Şöyle bu taraflardakiler bakın, altta kalırsa ya da şu ortada kalırsa kabloyu kesersiniz. Bize sadece şu iki tane artı eksi kablo yeterli oluyor. Öteki tarafı zaten içeriye koyup bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane somunu şu köşelerden içeriye koyacağız. Üzerlerinde de hafif plastik bir şeyle kapatacağız. Bu şekilde sıkışmış olacak oraya. Zaten cıvata bir defa tuttuğu zaman daha sağa sola kayamaz. Evet arkadaşlar, şimdi pilleri montajlayacağız. 3 seri kullanacağız, bir paralel. Yani bir hücre yeterli oluyor. Bunların artıları eksileri birbirinden ayrı ayrı şekilde montajlanacak. Ve bu kırmızı hücreye yerleştirilecek.
Evet arkadaşlar, kasıtlı olarak akşam bekledim. Görüyorsunuz ortalık karanlık. Diyelim ki böyle bir garajınız var. Burada elektrik yok. Elektrik olmadığı için çalışmak istiyorsunuz. Bir ışık lazım. Işık lazım olduğu için ben bu ürünü onun için yapmıştım. Şöyle göstereyim. Hop, her tarafı aydınlatıyor. Köklerseniz daha da iyi aydınlatıyor. Şöyle dik tutayım. Şu anda şu şekilde durmasıyla her tarafı kendi başına aydınlatabiliyor. Yani tabii en büyük artılarından bir tanesi de mesela şöyle işte demir hani bir şeyin olması lazım. Şöyle koyuyorsunuz şuraya tık diye. Bakın. Koydunuz mu direkt burada asılı kalıyor. Şu anda maksimum güçte. Diyelim ki burada çalışıyorsunuz. Her türlü burayı aydınlatır. Bir sürü de salyangoz varmış. Diyelim ki bunu böyle koydunuz. 3 saat çalışır bu aralıksız. Bu şekilde durur. Yani zaten hemen böyle düşecek gibi durmuyor. Biraz çekmeniz lazım. Kendi ağırlığını falan rahatlıkla taşır. Şuradaki ayarları sıkıştırsanız hiç oynamaz. Böyle sağa sola şu an mesela oynuyor biraz. Eğer onu sıkıştırsanız hiç oynamaz. Mesela burada motor tamir ediyorsunuz falan. Bize lazım oluyor bazen. Geldiniz bunu böyle koydunuz yandan. Böyle mesela ışık verdirtebilirsiniz. Şöyle hafif bir eğeyim onu. Şöyle ışıktan da ışığı elimle yansıtıyorum arkaya doğru. Biraz şey gözüksün diye. Arkadan da yan şey yaparak, sabitleyerek bu şekilde motoru bu tarafta tamir edebilirim. Ya da işte hani dediğim gibi geceleyin bir şey oldu, bir şey oldu. Aldınız elinize. Hani istediğiniz gibi her tarafı görebilirsiniz. Fazlasıyla aydınlatıyor. Gayet güzel. Çok fazla göz almıyor. Beyaz ışıktan yapmadım, sarı ışıktan yaptım. Ya isterseniz beyaz da koyabilirsiniz ama beyaz daha çok göz alır diye. Beyaz ışık kullanmadım, sarı ışık kullandım. O sizin kullanmak istediğiniz bu power ledlere göre değişir. Yani inceleme bu kadar. Başka önerdiğiniz bir şey olursa söylersiniz. Isı hiç neredeyse ısı üretmiyor. Şu üzerinde biz zaten bunu daha düşük güçte sürüyoruz. Daha düşük güçte sürdüğümüz için şey olmuyor. Bir tane köpek geldi, kimin bilmiyorum. Gecenin bir yarısı. <laughs> Bir şey kokluyor ama.
Hiç ısı yapmıyor. Isı yapmaması şu demek, uzun ömürlü olacağı aşikar. Biz zaten bunu limitte sürmedik. Çok daha altında sürdük. Bu normalde 3S yaptık biz bunu. 3S 11-12 voltlarda falan sürüyoruz. 11 voltlarda falan sürüyoruz bunu. Zaten üstünde bir tane modül geçiyor. Modülünde diyotu var. 11 voltlarda falan sürülüyor. Normalde 14-15 voltlara kadar çıkıyor. Ama biz düşük voltajda sürerek ısınmasını da engellemiş olduk. Video bu kadar. Bakın, başka bakmamı göstermemi istediğiniz bir şey olursa söyleyin. Onları da eklerim. İyi günler.